Bir dön ama. Bitti.
İnebolu'nun böyle bir ihtiyacı olduğunu düşündük. Yani pazar yerlerinde ya da resmi kurumların yerinde herhangi bir yerlerde aslında hani virüs olayımız tam çoğunlukla yok ama olmayacak da değil diye bir şey yok. Sonuçta bir tedbir almak gerekiyordu. Biz de bunu yaptık. İnebolu'muza hayırlı olsun. Ve isteyen olursa da bunu hemen tedarik edeceğimiz de çok basit bir şey zaten. Hemen yaparız. İsteyenlere de yaparız.
Evde bir değişiklik olup yapıp hizmet etmekti. Başka bir şey yok.
Evet.
Tabii canım, yani sağlık için gereken bir şey ama yapabildiğim kadarıyla yapmaya çalıştım.
İnsanlığa hizmet.
Evet.
Evet.
Birlik beraberlikte bir şeyler yaptık.
Önemli olan birlik beraberliktir zaten.
Amaç şu, isteyen olursa elimizden geldiği kadar yapıp daha da gelişebilir. Yapmak istediğimiz şey değişik bir şey. Ama bunu yaptıkça daha da değiştirebiliriz. Şimdi biz medefeden yaptık. Bunu alüminyum çerçeveden yapıp muşamba şeklinde şeyler var. Naylonlar var. Onlardan yapabiliriz. Daha hafif olur.
Sökülür. İstediği zaman ihtiyaç olduğunda kurulur.
Hani deneme yanılma işiyle yaptık. Motor sistemi değişik yaptım. Olmadı. Başka şekil yaptık. Aydın Usta şöyle yapalım dedi. Birlikte fikir alışverişi yaparak bunu meydana getirdik. Şimdi çalışması içeriye girdiğimiz zaman sensörle yapıyor. Algıladığı zaman da motor devreye girip içerideki borularla dezenfekte suyu veriyor ve insanlardaki şeyi, mikrobu öldürmeye çalışmak. Rahatsız etmiyor.
Yok, herhangi bir rahatsızlığı yok.
Zaten neydi bu amaç? Yani mikrobu kırma veya korumak. Amaç girdiğimiz zaman algılıyor ve algılayıp dört taraftan da püskürtme yapıyor. 5 saniye bir süresi var.
Bak burada benim şey ne oldu lan? Ha? Abi onu